Günaydın Adana.
Günaydın Adana.
Adana'da olduğunuzu nasıl anlarsınız?
Sabahın saat altısında ciğer yemeğiyle başlarsanız Adana'da olduğunuzu kesinlikle anlarsınız.
Dedik ki Berlin'e dönmeye az bir zaman kaldı. Artık iki aydır Türkiye'deyiz. Hani şöyle bir e, şok etkisi yaratacak böyle combo, hani ne yapabiliriz falan dedik ve Adana ve Mersin'i gezmeye karar verip spontane bir kararla Adana'ya geldik.
Evet. Ve Adana'da ne çekiyoruz? Ne çekilir?
Adana'da tabii ki de <laughs> tabii ki de bugün bütün gün Adana'nın en lezzetli yerlerini gezip Adana yemek videosu çekiyoruz. O zaman başlıyoruz. En heyecanlı videolarımdan bir tanesi Berlin'e gitmeden önce şu an şey yapıyorum. Ne denir ona?
Kilo.
Kilo alıyorum, kilo alıyorum.
Herkese günaydın. Sabah daha yedi. Şu an nerede olduğumuzu çok iyi anlayacağınız bir yerdeyiz. Ciğercideyiz. Şu an herkes kiminle konuştuysak zaten Adana'da sabah gitmeniz gereken tek yer dediler. Ciğerci Mehmet Usta. Biz de buraya geldik. Çok güzel karşılandık. Şimdi oturup ciğerimizi yiyeceğiz. Sabah saat sekiz. Yedi buçuk sekiz. Ne diyorsun Asya?
Evet ya, daha zaten gözümü açamadım. Hatta şöyle çevireyim. Bu arada henüz ben uyuyorum yani. Gerçekten uyuyorum. Ve şey, e, normalde ciğer aslında böyle çok severek falan yediğimiz bir şey değil yani. Ama dediler ki burada Adana'da yerseniz seversiniz. Ve güne ilk defa hayatımızda doğal olarak e, ciğerle başlayacağız. Bakalım bir gelsin göreceğiz.
Yani şöyle düşünebilirsiniz. Almanya'dan buraya gelip sabahın yedisinde ciğer yemek tamamen bir kültür şoku bizim için.
Hayır ama şu an bir saniye depo yapıyoruz. Onu söylemen lazım. Sonuçta aynen dönmemize az bir zaman kaldığı için dedik ki e, neyi depolasak?
Evet.
Neyi depolasak? Ciğeri, Adana'yı, kebabı falan böyle depolamaya geldik resmen.
Evet, o zaman başlasın.
O zaman bir bakalım. Başlasın Adana.
Gün ciğerle başlarsa artık devamı neyle gelir bilmiyoruz.
Şal, e, ben de e, ayran alayım.
Ben şalgam alayım. Güne şalgam.
Güne, ben güne henüz şalgamla başlayacak kadar Adanalı olamadım ya. Şey söyledim. Küçük hani süte benziyor. Ayran falan böyle. Ya ama bu arada şeyi katılıyoruz yani. Hani sadece Adanalılar değil. Kimle konuşsak Adana'nın yerine kimse geçemez. Hani Adana'da yedikten sonra bir daha beğenmeyeceksiniz falan. Kesinlikle katılıyoruz. Zaten öyle bir listemiz var ki e, izleyin ve görün yani. Başka bir şey demiyorum.
Vereceğimiz yer yok.
Tabii bunlar daha ciğer değil.
Bunlar ikram.
Bunlar sadece ikramlar. Bu arada bu efsane gözüküyor. E ben başlıyorum Asya o zaman.
Dur dur ya, daha gelsin. Ciğer geldi. Şey ve ciğer. Hazır mısın?
Ben hazırım, sen hazır mısın?
Bir porsiyon söyledik bu arada, onu da söyleyelim. Bütün gün yiyeceğimiz için e, ziyan olmasın diye böyle yarım yarım bölüşe bölüşe yiyeceğiz. Ya bunda ciğer tadı yok. Yani çok daha güzel bir şey tadı var. O bayağı iyi. Bayağı iyi.
Bayağı iyi, iyi deyip deyip götürdün.
Hayır, yumuşacık. Şöyle söyleyeyim, yumuşacık. Bu konuda o kadar uzmanlaşmışlar ki belli ki hani sabah sekiz ve yediğim şey asla rahatsız etmedi. Yumuşacık. Bayağı böyle e, ağızda dağılıyor gibi. Şimdi sen de yiyince anlarsın zaten. Hani neden e, adamların bu işin uzmanı olduğunu şimdi yiyince tekrar anladım. Bir tane daha yiyip sana veriyorum.
Bir şey diyeceğim.
Bir şey diyeceğim, ciğer gibi değil. Ben sana dedim işte onu.
Kokusu tam bir ciğer kokusu.
Evet ama tadı ciğer değil.
Tadı ciğer değil.
Kaç yıldır var burası? Bak, çok uzun yıllardır.
Ablam dede mesleği.
Ya çok güzel ama.
Ha, dede mesleği. Çok güzel ama.
Çok güzel.
Çok güzel.
Elinize sağlık. Cesur Asya bir şey deniyor şu an.
Mm-mm. Bir değil. Mm. Dur sonradan bir geliyor. Yok değil. Ciğerin ne kadar tuttuğunu söyleyelim. O gördüğünüz e, bütün sofra, içecekler dahil kırk bir T L tuttu. Kazım Büfe. Kazım Usta. Aa, yürüyeceğiz yarım saat. Neyse iyi, en azından birazcık ee, kendimize geliriz.
O başka bir şey herhalde. Buraya gelmeden önce inanılmaz araştırmalar yaptık tabii. Herkes de buranın yerlileriyle konuştuk, arkadaşlarımızla konuştuk.
Evet. Evet.
Size belki Google haritamızı paylaşabiliriz burada.
Ha evet.
Güzel yemeklerin e, olduğu harita.
Kazım Büfe'ye geldik. Muzlu süt içeceğiz. Bu arada kamerayı açmadan önce Umut'un söylediği şeyi söyleyeceğim. Buraya doğru yürüyoruz yaptı. Muzlu süt mü içeceğiz? Bu mu yani falan yaptı. Şimdi göreceğiz muzlu süt müymüş değil miymiş. Bence varsa, hani bu kadar öneriliyorsa, bu kadar seviliyorsa vardır insanların bir bildiği deyip girelim bence.
Bu arada bir porsiyon böyleymiş.
Ne o ya? Ama bu, bu ne kadardır? Bu yarım litre var mı? Var herhalde.
Bayağı var yani.
Hani şöyle söyleyelim.
Bana sadece şu yeterdi aslında o ciğerlerin üzerine.
<laughs> Aynen, bir bilseydik bir porsiyon alırdık. Bu arada şöyle bir şey var. Şu ikisi on dört lira.
Güzel. Aa, güzel.
Güzel mi?
Yani güzel.
Güzel mi?
Diyecek bir şeyim yok.
<laughs> Ama bir değişik yapıyorlar sanki ya. Şeyleri, muzlu sütü böyle buzları bir yerde kırıyorlar.
Evet. Yani şey gibi, e, milkshake gibi aslında.
Bu bayağı milkshake ya.
Ama bu fena şişirir biliyorsun değil mi?
Bir şey diyeceğim. Biz bundan sonra Adana'da kesinlikle e, birer <laughs> porsiyonu bölüşüyoruz. Böyle bir şey olmaz yani. on dört lira. Aklınıza tutun. Tadı efsane. Bayağı iyi.
Ama artık bence Berlin'e gidince yapar mıyız böyle bir şey?
Bayağı iyi. Hı. Ama bence bu normal smoothie gibi değil. Yani bizim yapabileceğimiz bir şey değil. Adamlar büyük bir şeyde, e, buzlu bir yerde.
Bence bizim yapabileceğimiz gibi ya. Buz, süt ve muz bence.
Öyle mi? Hmm.
Ama adamlar marka yani, yapacak bir şey yok.
O adam Kazım Büfe. Usta deyip duruyorum. Adam Kazım Büfe ya. O bayağı beğendim. Çok iyi. Kalori deposu bu arada. Ama çok iyi. İçtim bile. Sen videoyu çekerken.
Afiyet olsun.
Bitiremeyince <laughs> yanımıza aldık.
Artık bütün, bütün gün içmeye kararlıyız bunu galiba.
Hmm. Ciğerciden e, buraya yürürken bayağı bir böyle Adana'yı geçtik bu arada. İki buçuk kilometre falan yürüdük. Adana'yı yardık yani. Eski Adana kısmından, yani bu restoranların, gideceğimiz restoranların çoğunun olduğu yerden e, yeni Adana kısmına geldik. Burası böyle başka bir Adana ya. Böyle üçüncü dalga kahveciler var, işte insanlar e, daha genç falan. Kazım Büfe burada. Şimdi <laughs> tekrar böyle Adana'yı e, yararaktan, e, muzlu sütlerimizi içerekten eski Adana kısmına doğru gidiyoruz. Neyin geldi? Kebabım geldi diyeceksin.
O zaman kebabımıza gidelim.
Aynen, kebabım geldi. Bak Umut'a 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 yazıyorlar. Ee, şey abim tombikleşti Türkiye'de diye.
Onu yazan arkadaşı tanımak istiyorum ben.
<laughs> Abim tombikleşti Türkiye'de diyorlar ya.
Yok öyle bir şey.
Anneciğim azıcık tombikleştin sanki ya.
Spor, spor yapacağız.
Tam dönünce yaparız. Evet, biz Kazım süt müydü ya? Ay Kazım Kazım büfeden Kazım büfeden çıktık.
Büfe.
Ama tabii ki tam gaz devam. Adana'da doymak yok.
Bu arada Adana'da e, arabayla gezmek gerekiyor.
Evet, demin yürüdük falan diye böyle bir artistlik yaptık da bu sıcakta şu an kırk derece, öyle bir yürüme diye bir şey yok yani, onu baştan söyleyelim.
Yok. Yani arabaya girip klimayı açıp bir süre içinde kalmak insanı mutlu ediyor. Şimdi de nereye geldik?
Ee, bir biçer kebapa.
O zaman kebap yeme.
Şöyle yapmıştık. Aynen, dur bir özet geçelim. Ciğer, süt, kebap. Buradan sonra bakalım ne var. Bir kebaba girelim de.
Artık. Tamam hadi gel.
Gel.
Kebaba düşüyor muyuz Asya?
Kebaba her türlü düşerim ya. Gerçekten kebaba her türlü düştüm bile bak. Dışarıda oturuyorlar. Biz dışarıda oturmayız herhalde, değil mi? Lütfen salonumuz klimalıdır diyor mu acaba?
Evet.
E, kebap yemeye bir biçere geldik. Burada, burası bu arada e, ciğeriye de ünlü. Yanında eğer burası dolu olursa geldiğinizde Eyvan var. E, o da çok ünlü. Biz burayı...
Buranın dolu olma gibi bir olasılığı yok ya. Dev gibi bir yer şu an.
Aa, nasıl yok? Akşamları kesin doludur ya. Akşamları kesin doludur. Çünkü zaten çok ünlü. Bir saniye, niye gözlüklü konuşuyorum? Heh.
Yine ikram, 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 ikram.
İkram Show. İkram Show ya. Gerçekten bu arada ikram show. Ya şuraya gerçekten bir şey söyleyeyim. Şöyle Almanları getireceksin. Almanlar e, hizmet sektörünü, misafirperverliği öğrenecekler ya.
Misafirperverlik nedir onu görsünler.
Ekmeğe, ekmeğe e, para alma, almamayı öğrenecekler yani. Şu an buradan gerçekten ya böyle Berlin'e gideceğim. Adam benden ekmek için para alacak ya. Yani
O yüzden geri dönmek <laughs> istemiyorum.
geri dönmek asla istemiyorum. Şu an kebapı bekliyoruz. Bir de e, çiğ köfteyi.
Evet, buna çatalla girilmez yani, yapılacak bir şey yok.
Elle elle.
O
Acı mı?
değil.
Acı sos acı değil mi?
Isot var. Acı değil yani.
Merak ettim ya. Dur bir de ben deneyeyim.
Evet.
Yok acı değil ya. Ama beğendim. Şu an geldi. Yiyeyim mi? Yiyeyim mi?
Ye bakalım.
Bir şey diyeyim mi? Ciğerden iyi.
Ciddi misin?
Hı hı. Böyle et kokusu, hani benim o sevmediğim et kokusu sıfır. Acılığı çok yerinde ve muhtemelen yine burada da kuyruk yağı falan kullanıyorlar. Çok lezzetli. Şöyle söyleyelim. Tadımlardan da yine aynı şekilde acılı ezme. Çok güzel. Ama benim favorilerim. Sence acı mı?
Değil.
Her gelen yerde de- deniyorum. Sence bu da mı değil?
Değil, bu da değil.
Bakayım. Yine değil ya.
Ama şu kırmızılar acı olabilir. Kaçıncı yerimiz? Üçüncü yerimiz mi?
Üçüncü yerimiz aynen.
Artık mide fesatı geçirmeye hazırız bugün yani. O zaman ayranımı da açtım da kenarda, ne olur ne olmaz.
Biraz.
Buranın kebaplarının böyle sulu olması çok ilginç. İstanbul'da falan böyle sulu olmuyor.
Aynen. Kesinlikle sulu değil. Ne diyorsun? Kebap abici mu diyorsun?
Abi kebap budur ya.
Kebap budur mu diyorsun?
Bu yanındaki getirdikleri garnitürler, yani ikramlar ya en az kebap kadar lezzetli.
Bence de çok iyi. Ya acaba bizim şu pul biberlerden mi dökmemiz lazım ama daha acı olması için?
Bu sıcakta da o kadar acı yenir mi bilmiyorum.
Ben yerim ya.
İsilik falan olur insan.
Ben yerim.
İçtiğim en güzel ayranlardan biri.
Gerçekten mi?
Susurluktan bile daha iyi. Net söylüyorum.
Deneyeyim mi? Deneyeyim mi? Çıktık, ne kadar ödedik?
kırk bir lira.
kırk bir lira.
Ama sadece e, bir porsiyon kebap ve bir de yarım porsiyon çiğ köfte.
Bir porsiyon kebap, e, az çiğ köfte, iki tane su, bir tane ayran.
İki tane, bir tane ayran.
E daha ne?
Hayır yani iki porsiyon kebap yok. O, onu anlatmaya çalışıyorum.
Aynen ama yine de kişi başı yirmi dört liraya çıkmışız.
İçinde iki çeşit un var. Beyaz, sarı.
Hı hı.
Tatlılık un. Kendi mayası.
Teşekkürler, sağ ol.
Şeker orijinal. yüzde yüz orijinal şeker, glikoz yok.
Glikoz yok.
Glikoz yok. Tamam.
yüz yıllık yer burası. Dededen toruna kalma.
yüz yıllık.
Evet. dört asır.
Şimdi Adana gurmasını aldık. Parça olarak aldık çünkü bütün gün artık yemekten buraya kadar dolduk ve daha da yiyeceğiz. Haydi o zaman.
Bak bakalım beğenecek misin?
Çok iyi.
İyi mi? Şimdi bunun tadına bakacağım. Hiç ağır değil ya.
Yo, hiç değil. Şerbeti ağır değil ya.
Ama ben bunu yerim.
Çok iyi.
Mm-mm. Hiç ağır değil. Geldiğimiz yana da Ağaçaltı. Aslında e, bir sürü yer var Adana gurması yapan. Listemizde de bir sürü vardı ama Muhsin, Muhsin buraya gelin dediği için buraya geldik. Bakalım Adanalı arkadaşımızın tavsiyesi şu an bir de bir.
Çok iyi.
Şimdi içli köfte geldi. Zaten buranın en çok içli köftesini merak ediyorduk. Bu da e, sosunda pul biber, tereyağı, sarımsak ve maydanoz.
Sarımsak, maydanoz.
Bak bakalım.
Çok güzel gözüküyor.
Aşırı iyi durmuyor mu?
Çok iyi. Çok iyi.
Bir içli köfte uzmanı olarak.
Kesinlikle çok iyi.
Evin çiğ köfte ve içli köfte uzmanı.
Aynen. Yani annemin yaptığıyla yarışır.
Çok iyi değil mi?
Bu arada burada bir kebap daha söyledik. Çünkü son gittiğimiz yerden çok emin değiliz. Değil mi Asya?
Ya güzeldi ama evet.
Hayır, çok ünlü bir yer. Bir biçer.
Ama fabrikasyon mu acaba diye.
Ee, çok ünlü bir yer. Kıyma konusunda, kebap konusunda. Ancak orası biraz bize öyle e, çok büyük geldi. Hani daha böyle küçük yerlerde daha güzel olabilir diye düşünüyoruz. Ve o yüzden burada ikinci kebabımızı söyledik. Onu deneyeceğiz birazdan.
Heh, geldi.
Kıyaslayamadım. İkisi de güzel ya.
İkisi de mi güzel?
Yok.
Ama ikisi arasında bariz bir fark yok diyorsun.
Yok yok.
Yok mu?
Yok.
Ha, ben de köz biberi kontrol edeyim.
Ama burada şöyle bir şey diyeceğim. Dün e, akşam geç saatte geldik Adana'ya.
Evet.
Ve geç saatte geldiğimizde karnımız açtı doğal olarak. Bu videoyu çekmeden önce biz bir kebap daha yedik. Değil mi Asya?
Evet.
Ben o kebabı daha çok sevdim ama.
Nerede yedik ama onu, onu da söyleyelim.
Yine köz biber. Acı değil ama bu. Acı mı? Şaka yapıyorsun, acı değil o.
Hayır, nasıl acı değil?
Bu biberler acı oluyor mu ya? Oo, kokusu yetti.
<laughs> İşte aradığım buydu.
Mutlu oldun mu?
Bayağı mutlu oldum ama o bu ne biçim acı. İşte Adana'da
Beklediğin acı buydu.
aradığım, bir de sek yedim yani. Nasıl olsa böyle her yerde yiyorum artık, acı değil bunlar falan diye.
Bir de şey diyordun, Adana'da acı bir şey yiyemedim diyordun. Al sana acı.
Al sana dediler. Bariz bir fark yok ama üçünü kıyaslarsak bilmiyorum, bence bu.
Bu mu?
Evet.
Aa.
Evet, bence burası. Hatta mekan olarak bence burası. Çünkü hani
Burası daha daha salaş, daha aile yeri gibi değil mi?
bir de içli köfte diğerlerinde yoktu. Hani varsa da öne çıkmıyordu.
Evet. Buranın...
Öyle yedim.
Şimdi Apranti Kebap Salonu'ndan çıktık. Burada içeride ne yedik? Bir tane kebap yedik. Dört tane de, yani daha doğrusu bir porsiyonda içli köfte.
Bir porsiyon.
<clears throat> Bir tane şalgam, iki de su e, aldık ve toplam yüz lira para verdik.
İ- iki su.
Kebap olarak
Burası bir biçerden bence daha iyi.
aynen, kesinlikle kebap olarak bir biçerden daha iyi.
Bir de biber olarak da daha iyi.
Ee, tabii ki herkesin hani damak tadı çok farklı olabiliyor. Hani herkes belki kimisi bir biçeri seviyor olabilir, şey yapabilir ama bizi et olarak burası daha çok memnun etti.
Biber olarak da.
<laughs>
Hayır, biber o kadar acıydı ki on beş yirmi dakikada zor kendime geldim. Böyle şey, dudaklarım falan uyuşmuştu. İkisi de çok iyiydi. Ama burası.
Evet. İçli köfte konusunda dürüst olacağım. Annemin içli köftesi geçer.
Geçer geçer. Aynen ama o...
Ama ama burada közde içli köfte daha önce hiç denememiştik. O yüzden közde içli köfte için çok çok iyi. Çünkü közde olmasına rağmen hala ıslaktı. Hani kuru falan değildi. Biz ondan korkmuştuk aslında. Onun dışında sosu falan çok güzeldi. Kebaplar süperdi.
Hepsi çok iyi. Hepsi çok iyi.
Aynen.
Şimdi nereye gidiyoruz biliyor musun? Seni çok mutlu edecek bir yere.
Bir şalgamcı daha mı?
<laughs> Hayır, bu sefer aynen direkt seyyar şalgamcıya.
Adana'nın bir ünlü şeyini daha bulduk yolda. Kebabı ve kornaları. Ya yol boyu yol boyu sadece korna sesi duyuyorum.
Of, korna değil mi?
Ya başka hiçbir şey yok. İnanılmaz ya, bence kebabından sonra en ünlü şeyi kornası.
Korna. Ama taksici de dedi ya hani Adanalılar çok yardımseverdir, çok iyidir. Ondan sonra hani gerçekten de bu arada çok yardımseverler ama ama tersine ama tersini şey yapmayacaksınız, görmeyeceksiniz diye.
Evet, gel çok iyi insanlar. Hiçbir lafım yok.
Herhalde bu trafik bu böyle şey Adanalıların tersi kısmı.
Yani e, hatta bize bu tavsiyeleri veren arkadaşımızın söylediği şey, dikkat edin güneş.
Sonuçta güneşe sıkan bir millet. <laughs> Aynen. Kola kahve molası verir gibi. Şalgam molası.
Evet.
Sağ ol abicim. Teşekkürler.
Kaç yaşındasın?
On dört.
on dört. Ne zamandır beri yapıyorsun bu işi?
Bir buçuk sene.
Bir buçuk sene. Süpersin ya. Yarın şalgamından
Şimdi Adana Adana'ya geldiğimizde içmeniz gereken tek şey şalgam ve içmek istiyorsanız da Seyyar'ın şalgamını için dediler.
bulun bir yerde dediler.
Bir yerde bulun dediler. Biz de burada tatlı bir arkadaşımızla karşılaştık ve ondan Seyyar'ın şalgamını içiyoruz şimdi. Sağlığına.
Sağlığına. Nasıl buldun?
Tam serinlik, serinlikte çok iyi.
Güzel mi?
Bugün, bugüne, bugün içtiğimiz bütün şalgamların en iyisi bu.
Güzel mi? Şöyle, hatta telefon numarasını da gösterelim. Kargoyla da yollanıyormuş.
Asya bu arada çok sevmez şalgamı ama.
Evet, benim şalgamla normalde hiç aram yok. Bakıyorum tadına ufak.
Ama bu güzel şalgam Asya. Bak bu sefer kefilim yani. O kadar güzel.
Güzel ya.
Asya'nın bugün hiçbir şeyle arası yok ama hepsini içti ve yedi.
Hayır ya, hiçbir şeyle, her şeyle aram var aslında. Sadece tatlıyla daha çok var. O kadar.
Şerbetli yok dedin. Gittin iki tane yedin.
Her şey midemde çok azıcık bir yer kaldı. Neyse ki artık videonun sonuna yaklaştık. Bir sonraki durağa doğru gidebiliriz. Şerefe.
Hadi. Çok güzel ama.
Evet, çok güzel.
Güzel şalgam. Şimdi Adana'da bir daha ne zaman geleceğim de içeceğim ben burada ya.
Oh.
Bu kadar yürüdükten sonra artık bir şırdanı hak ettik herhalde.
Çok yürüdük ya.
<laughs>
Evet ama ondan sonra bir daha bir şey yiyebilir miyim bilmiyorum.
Şu an büyük olasılıkla bizi izleyenler şey diyebilir.
Bu son.
Artık ne yediniz arkadaş yani artık kusmak üzere.
Bir şey söyleyeyim mi? Yürüyemiyorum.
<laughs>
<laughs> Yürüyemiyorum.
Ve hani söylediğimiz şeyleri bitirmeden kalkmıyoruz bu arada.
Her şeyi yedik.
Yani gerçekten bitiriyoruz.
Evet.
O yüzden tek porsiyon söylüyoruz genelde. Ama her gittiğimiz yerde yiyip yiyip kalkıyoruz. Bakalım şimdi
Zor durumdayım.
nereye gidiyoruz Asya?
Ee, şırdancı Bedo'ya.
Bu da işkembenin arka kısmı. Yani şırdanın arkası. Bunda da aynı içinde pirinç var ama bu kat kat olur. Bunun eti daha fazladır.
Daha daha fazla et.
Aynen.
Temizlemesi zor mudur bunları?
Temizlemesi bayağı bir zordur abi. Hatta şu rivayete göre kırk ismi kırk tane gelinin bir araya gelip temizleyeme işinden geliyor.
Şırdan koyunun midesi oluyor. İçine şu şekilde pirinç dolduruluyor. Sonra daha sonra dikilip pişiriliyor. Bu şekilde servis edeceğim şimdi ben size. Öncelikle tuzlu kimyon atıyorum. Hafif, hafif bir tuz var kimyon içinde. Şırdan, şırdan için özel tasarlandı bu. Şöyle biraz pul biberi atıyorum. Şöyle şu şekilde. Şimdi ben buna baharatını yedireceğim. Şöyle.
Bu şekilde.
Çok iyi.
Şimdi ipi çekeceğim ben. Şöyle. Bu şekilde elle yeseniz daha lezzetli olur ama yine de çatal bıçak bıraktım sizin için. Bu şekilde yiyebilirsiniz.
Tamam, süper.
Hazır mısın Asya?
Ya hazırım galiba. Zaten şu an sıcaktan dolayı ve yemekten dolayı fenalaştım. <laughs> Hazır olabildiğim kadar hazırım.
Gerçekten buna hazır mısın onu soruyorum.
E, aslında yani düşününce e, ki hani biz normalde kokoreç falan da yiyoruz. Şırdan e, koyunun midesi. Hani bunu söyleyelim. Yani aslında hani çok da korkunç, ürkütücü olmaması gerekiyor. Bence kötü olan şey e, görüntüsü.
Görüntüsü.
İçini görüyorsunuz zaten. E, pilav var içinde. Ya biraz beklenmedik bir tat.
Güzel mi?
Hani öyle söyleyeyim. Güzel bak, kötü değil. Yo, sanki biraz tadı kokoreçe e, benziyor gibi. Bir tık daha et et. Ama ha, şunu söyleyelim. Bizim geldiğimiz yer adı şu an e, Şırdancı Bedo. Dedik ki biz hani Adana'da şırdanı nerede yiyelim? Herkes Şırdancı Bedo'ya gelin dedi. Eğer ki denemek isterseniz dediğimiz gibi buraya gelebilirsiniz. Son bir kere daha yiyip sonra vereyim mi sana?
Sen ye önce de. Acaba aç karnına mı gelmeliydik?
Ya biraz sanki aç karnına <laughs> gelsek daha iyi olabilirdi.
Yo, baharatı çok güzel kokuyor.
Hadi bakalım.
Gayet güzel. Beğendim. Kötü değil. Yani şöyle, biz ki kokoreçi çok seven insanlarız. Yani bence düşününce aslında kokoreçten daha iyi bir yer. Yani mide yani, hani bağırsaktan daha iyi sonuçta. Ama tadı olarak benziyor. Çünkü zaten kokoreçte de bol baharat olduğu için e, etin tadını çok alamıyorsunuz bazen. Bunda da yine baharatlar var. İşte kimyon, pul biber çeşni yaptılar ve üzerinde döktüler. O yüzden gerçekten tadı baharatla beraber çok güzel oluyor. E, pilavı da çok güzel. Böyle kuru değil. Bence ben beğendim.
Yer misin?
Yerim.
Bunu ben yerim diyorsun ha.
Ben bunu yerim. Adana'nın en ünlü yerine geldiğimize göre artık
Evet, Taşköprü'deyiz. Artık bu demektir ki videoyu bitirebiliriz. Zaten o kadar sıcak ki.
<laughs> ve o kadar şiştik ki yani şu an yürüyecek halimiz yok.
Evet, bu videoyu artık
Ya doğruyu söyleyeceğim, şu an arabanın klimasında beş dakika oturduk herhalde, değil mi?
aynen bunu çekmek için geldik. Şimdi koşa koşa <laughs> klimaya geri döneceğiz. Çünkü halimiz, ahvalimiz asla kalmadı. Artık bu videoyu bitirmemiz lazım.
Ve size arabanın gösterdiği dereceyi göstermek istiyorum. Şöyle bir şey var. İstanbul, Bilecik, Bursa, yani bilmiyorum hani haksızlık etmek istemiyorum tabii ki ama e, bunlar birer kitapsa yemek konusunda Adana'da ansiklopedi. Kesinlikle.
Gerçekten, gerçekten öyle.
Ve bu yüzden gidilecek çok fazla yeri var.
Biz sadece bugün
Videoya sığacak kadar olanı <laughs> ve yiyebileceğimiz kalanlarını yedik.
gidebildik ve yiyebildik sadece.
Yediğimiz her şeye bayıldık. Çok iyiydi. Umarız e, siz de beğenmişsinizdir. Bu videoyu izleyecek olanlar için bizim bu videoda gitmediğimiz ama sizin önerdiğiniz yerleri lütfen yorumlara yazın.
Evet.
Ve bundan sonra tabii ki de e, Türkiye gezimiz ayrıca devam edecek. Sona yaklaşmış da olsak. Umarız videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı
Ve zile basmayı unutmayın.
unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.